Leyla Hanım. Hah. Ben de sizi bekliyordum. Yeni çalışanlarımız geldi. Tanışmanızda fayda var.
Olur.
Tanışalım.
Hemen tanıştırayım. Leyla Hanım, kendisi çocukların bakıcısı olur. Yardımcımız Meryem.
Çok memnun oldum Leyla Hanım. Ben Deniz Meryem Cihanlı.
Sesinizin bana çok tanıdık geldiğini söylemiş miydim?
Sese benzer diyelim. Ben bilemedim ki ben şimdi yok.
Bahçıvanımız Yakup Cihanlı, seyisimiz Onur Cihanlı ve Barış Cihanlı. Kendisi aslen şoförmüş fakat biz ona sadece bakım ve yıkama gibi işler vereceğiz. Zira pek genç.
Maşallah. Siz hepiniz böyle bir ailesiniz galiba, değil mi?
Evet efendim, hepsi evladım olur.
Çok memnun oldum. Cihan'la ailesi.
Bizler de öyle. Çok memnun olduk burada olduğumuz için. Çok şanslı hissediyoruz. Sağ olun.
Bir gizlilik sözleşmesi yok muydu aranızda?
Vardı tabii canım. Onlar söylememiştir zaten.
Evet.
Kimin yaptığı belli bence. Başından beri bu işi baltalamaya çalışıyordun. Sonunda başardın. Vallahi bravo ya sana.
Ne diyor?
Orhan Dokumacı, Mitos Mode ile yaptığımız anlaşmada bir sorun çıktığını öğrenmiş. İşi de elimizden almak için hazırlıklara başlamışlar.
Ay, tek tek gelin. Tamam, bir dakika. Ve şimdi sen de benim yaptığımı düşünüyorsun bunu.
Sen yapmadıysan kim yaptı abicim?
Bilmem.
Benim aklıma biri geliyor ama...
Çekilin önümden. Aa, şu hale bak ya. Ofise gelip bu şekilde mi gelinir? Bu kıyafetler ne böyle? Evet, sizi dinliyorum. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Orhan işi elimizden almaya niyetli.
Bununla sizin hiç ilginiz yok yani.
Yani.
Aa, pardon da siz daha ortada yokken ben bu şirkette çalışıyordum.
Artık ben kafayı yiyeceğim ama. O zaman kim söyledi?
Bunu düşünerek zaman mı harcayalım Umut? Hı? Hemen bir çözüm üretmeliyiz.
Yani bunu diyeceğimi hiç düşünmemiştim ama haklı. Yani açıkçası büyük bir hamle yapmak zorundayız.
Neyse ki onu da düşündüm tatlım. Orhan sosyeteye bir yaz partisi düzenleyecek. Tabii gösteriş olsun diye temsilcileri de oraya çağıracaktır. Siz de o zamana kadar bir çözüm üretmelisiniz.
Parti. Olmaz ki canım. Babamız öleli ne kadar oldu? Biz partiye falan katılamayız.
Ah, Umut gerçekten sen Vahit'i hiç tanımamışsın. Yani böyle bir fırsat kaçırmamak için adam mezarından çıkar. Esas soru biz gidebilecek miyiz?
Biz o dünyanın ta kendisiyiz.
Tamam, ben ikna oldum.
Arcalılar, savaş boyalarınızı sürün, taarruza geçiyoruz.
Evet. Bunun bir açıklaması var mı? Ha? Ya hani ben sizi ailem olarak tanıştıracaktım ha? Ya niye plan değiştiriyorsunuz? Hadi plan değiştirdiniz. Ya insan bir haber verir ya. Ne yapıyorsunuz siz Meryem?
Ben istedim. Fakat...
Anladım canım ben. Evet.
Hiç öyle bana bakma.
Onur.
Bu kez böyle olması gerekiyordu.
Ya niye bu defa böyle olması gerekiyor? Her zaman ailemdiniz. Ne değişti şu anda bir söyleyin ya.
Şu değişti Leyla. Bu sefer sen bu adamla aynı evde kalacaksın. Tamam mı? Tanımadığımız etmediğimiz adam. Biz nasıl koruyacağız ki seni uzaktan?
Ya bir de şimdi ailen olarak eve giremezdik be canısı. Yani yok öyle zengin adam fukaranın fakir kızına aşık olsun filan. Filmlerde o.
Ya evet ama en azından bir açıklama ya Meryem. Bir açıklama istedim. Bir haber ya.
İlter Bey. Leyla Hanım.
İlter Bey.
İlter Bey ne? Sizin vazifeniz evde çocuklarla olmak, burada kaynaşmak değil.
Çok haklısınız ama ben çok sıcakkanlı biri olduğum için arkadaşlara hayırlı olsun demek istedim. Hayırlı olsun tekrardan. Çok tatlı bir ailesiniz. Çok memnun oldum. Ben iş başına.
Çok güzel kaynaşıyor kızımız maşallah maşallah.
Memnun oldum. Ben gideyim çocukların yanına. Çok pardon.
Zahmet olacak.
Oha! Sen bir bebeksin. Bağdat Caddesi'nde ikimiz de hayal edebiliyorum. Sen, ben ve son ses müzik. Bu arkadaş kim, tanışalım hemen.
Aklından bile geçirme. Çek şu elini. Çek.
Tamam yemedik arabanı, ne celalleniyorsun ya?
Dokunma. Babamın en sevdiği arabaydı. O yüzden dokunma.
Anlaşıldı, sen buranın kızısın. Tamam tanışalım o halde. Ben bu bebeklerden sorumluyum. Aslında şoförüm, sürücüyüm ama
O kadar umurumda değil ki. Şu arabaların üzerini kapat ve çık git buradan. Hadi. Hadi. Hadi.